Sevgi yine geldi çocuğum yemek yemeye. Tabii. Geldik yemek ye de büyüye. Kanatları biraz iyileşti herhalde. Ha? Fındık da geldi onun yanına. Amanın amanın amanın, bak birbirlerine ne kadar yakışıyorlar. Ha? Ha? Gördünüz mü ne kadar akıllılar? Eğitim işte buna derler. Okula çocuğu gönderirler. Çocuk ondan sonra öğretmen diye <laughs> öğretmenleri de noksan şey yapıyorlar okullarda. Ondan sonra da çocuk eğitilecek de çocuk bilgi sahibi olacak. Ha? Saatlerimi vereyim bunları alıştırmak için. İnsan eğitemedik diyorum. İnsan eğitilmedi. Bak şimdi su içmeye geldi Sevgi. Suyunu içiyor orada. Aferin benim çocuğuma. Ya. Kanadının üstleri yavaş yavaş uzanmaya başladı. Ya Allah ondan sonra onu da gönderdi yanıma. Bugün Sevgi çıktı, yerinden geliyor.
Onu bilmiyorum. Şimdi biz devam edelim kaldığımız yerden. Madem tekrar ekonomiye dönmüş olduk bu son dakika bilgisiyle birlikte çiftçinin durumunu anlatan bir haberle devam edelim.
Geldi. Ondan sonra şimdi su içmeye herhalde gidecek. Yavaş yavaş bunları öğreniyor.
Mutlaka bizi izleyenler arasında da yaşamış olanlar belki vardır.
Bizim artık öğrenme şeyimiz başladı.
Zafer Partisi Yozgat İl Başkanı Deniz Altıntaş'ın açıklamaları çiftçinin aldığı mazot avansına, avanstan bahsediyorum, mazot avansına yüzde yetmiş beş oranında bir faiz uygulandığını öne sürdü.
Ya, hayvan eğitimi merkezine geldiniz. Burada hayvan eğitiyoruz.
Detayları ekranımızda.
Ondan sonra hayvanlara sevgi saygı göstermeyi öğretiyoruz.
Kayseri Şeker Fabrikası özelinde bizim bildiğimiz, e, diğer fabrikaları bilemiyoruz.
Ha, nereye gidiyorsun? Gel, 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 gel buraya gel, gel.
Çünkü Yerköy, Sorgun Sarıkaya, Çorum ve Sorgun'a pancar veriyor.
Gel, gel.
Kayseri Nisan iki bin yirmi dörtte mazot avansı olarak e, fabrikanın pompalarından mazot aldılar.
Gel bakayım, gel, gel. Gel. Sevgi gel, sevgi gel, seni bir seveyim, gel. Ah ah ne güzel, ne güzel gerneşiyor.
Bu mazot o tarihlerde petrol istasyonlarında otuz sekiz liraydı.
Hayvanın yara yerleri sağalınca canlanıyor.
Dün ve önceki gün görüştüğümüz çiftçi arkadaşlar kendilerinden mazot parasının altmış dört nokta yedi lira olarak kesildiğini, kesileceğini söylediler pancar parasında.
Gel bakayım, gel. Gel, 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 gel. Vah, vah, vah. Nasıl kanat başladı uzamaya.
Bordroya bu şekilde yansımış.
Tedavi yapılınca hayvanlar düzeliyor.
Fabrika kimin? Boğazlayan ve Kayseri Şeker Fabrikası çiftçinin kendi malı.
Hayvanlara yardım edeceksin. Beni eleştirenler var da kedinin ondan sonra yavrusunun oralar kirliymiş de ya, mal ev sahibi yurt dışına gitti.
Yani çiftçiyi yönetenler, fabrikayı yönetenler çiftçinin malı üzerinden çiftçiye yaklaşık yüzde yetmiş beşlik bir e, faiz uygulamışlar.
Gidince ondan sonra gittim ben orada bir video çektim.
Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Buradan da aslında anlaşılıyor ki fabrikada çiftçiye verdiği avansı e, birilerine borçlanarak, yüksek faizle borçlanarak e, almış ve çiftçiye mazot.
Ora öyle video şeyi de pis bırakmadım. Oraları ben temizledim. Onu görenler beni eleştiriyorlar. Bana Eleştirme yapıyorlar.
O şekilde vermiş.
Yapsınlar yaptıkları kadar.
Şimdi İstanbul Ticaret Odası Başkanı'nın da açıklamaları var.
Ben hayvan sevgisini ondan sonra kendilerinden ben daha iyisini biliyorum.
Bir tarafta çiftçinin söyledikleri, diğer taraftan işte az önce ekrana getirdik asgari ücretle çalışacak olan emekçinin söyledikleri, beklentileri.
İşte bak eğitiyoruz.
Diğer taraftan da İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç'in söyledikleri.
He? Bunlar ondan sonra can can bunlara yardım edeceksin ki Cenab-ı Allah ondan sonra
Döviz kuruyla enflasyon arasındaki makas giderek açılırken şöyle söylüyor Avdagiç.
sana sağlık sıhhat versin.
Son bir sene içinde resmi enflasyon ile sepet ve tekstilin geldiğini, bir süredir de yurt dışından sipariş alınamadığını dile getiriyor.
Ha? Bak fındık da yukarıda, fındık da yukarıda. Bu onunla arkadaş oldu. Değil mi fındık? Fındık. Ne güzelsin sen de orada ötüyorsun ha.
İhracatçıların ana gündemlerinden biri de döviz kuru. Döviz kuruyla enflasyon arasındaki makas açıldı.
Sen zannetme ki ben seni unuturum. Seni de unutmuyorum.
Bu da Türkiye'nin dış ticaretinin aleyhine işliyor.
Ya.
Tabii ihracatçılara çalışan diğer sektörlerinde. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, kur enflasyon makası nedeniyle dış ticaretteki olumsuz gelişmelerin iki bin yirmi beşte de devam edeceğinden endişe duyduğunu söyledi.
Haber de dinliyoruz. Ne yapalım? <laughs> Bunlar haber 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 diye artık haberlerden de bıktım usandım ya.
Üretim için finansman kanallarının açılması gerektiğini ifade etti.
Anlıyor musun? İnsanlar açlıktan ölüyor, hayvanlar sopayla dövülüyor,
Avdagiç Ekonomi Gazetesi'ne konuştu.
Son bir sene içinde resmi enflasyon ile sepet kur artışı arasında yaklaşık otuz beş puanlık bir fark oluştu.
saldırılar oluyor, neler oluyor neler. Ya.
Bu büyüklükteki bir makası değil Türkiye, hiçbir ülke sanayicisi hazmedemez, yönetemez.
Allah yardım ede de bu hayvanlara. İnsanlar artık öyle bir şey oldu ki hepsi
Hazır giyim, tekstil gibi konvansiyonel sektörlerde firmalar bir süredir yurt dışından sipariş alamıyorlar.
psiko, psikolojiler, psikologlar, psikolojileri bozuldu.
Sipariş alamama sorunu otomotiv, kimya ve beyaz eşya sektörlerine de sirayet etti.
Psikolog lazım buraya.
Avdagiç'e göre Merkez Bankası'nın getirdiği Türk lirası ticari kredilerde aylık yüzde iki büyüme sınırı küçük ve mikro ölçekli işletmeleri kapsamamalı.
Ah.
Enflasyonla mücadele için arzı arttıracak önlemler.
Tarım, orman koruma amaçlı alanlar bile var maalesef ki. Detaylara birlikte bakıyoruz.
Bakanlıklar, Hazine, Kızılay, TOKİ, kamuya ait arazilerin satışında hız kesmiyor. En son TOKİ elli bir ilde altı yüz yedi araziyi daha satışa çıkardı. İçlerinde arkeoloji sit alanları, tarım, orman koruma amaçlı alanlar bile yer alıyor. TOKİ'nin alt iştiraki Emlak Yönetim elli bir ilde altı yüz yedi araziyi daha satışa çıkardı. Ege'de İzmir, Muğla, Aydın, Denizli otuz altı araziyi K D V'den muaf yirmi dört ay vadeli satışa çıkaran TOKİ, tatil beldelerine yakın noktalarda bir milyar iki yüz altmış yedi bin yedi yüz on lira kazanç elde etmeyi bekliyor.
Dış güçler, dış güçler mi satışa çıkarttı bunları? Dış güçler, dış güçler diyorlar. Dış güçler mi satıyor buraları?
Türkiye'nin üçüncü büyük kenti İzmir'de en yoğun ilçelerinden Bornova ve Bayraklı.
Vay! O dış güçlere saldırmak lazım ya.
Bunların yanında turizm bölgelerinden Seferihisar, Çeşme, Foça toplam altı arazi satışta. Alaçatı'da yedi bin yüz yetmiş beş metrekarelik bekleniyor. Aynı araziye komşu yedi yüz seksen üç metrekarelik arazi de yirmi iki milyon yedi yüz yirmi bin lira bedelle satış listesinde.
Fındık gel. Fındık gel, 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 gel oğlum benim, gel. Bizi de satıyorlar ha burada. Biz de satılı, satılı, satlıktayız. Sen, ben,
Sadece İzmir değil, Muğla'daki satışlar da dikkat çekici.
Sevgi, Ya.
Bodrum Türkbükü, Dalyan, Fethiye gibi turizmin en hareketli yerlerinde on dokuz arazi satış listesinde. Arazilerin içerisinde arkeoloji sit alanları, tarım, orman koruma amaçlı alanlar da var.
Vay. Gel fındık gel, fındık gel.
Satışlar yirmi dört Aralık'ta açık arttırma usulüyle yapılacak.
Mama, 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 hamam.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bir haberle devam edelim. Amerikan halkı bir süredir bir panik yaşıyor.
Oğlum, gel bakayım gel. Gel.
Paniğin fotoğrafı ekranımızda.
Gel, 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 gel.
Nedir acaba bu? İşte yuvarlak halka, e, halka içerisine alınmış, kırmızı halka içerisine alınmış.
Gel oğlum benim.
Onlar drone.
Hopi. Gel.
E, dronlar sebebiyle ülkenin kuzeydoğusunda özellikle gökyüzünde e, görülüyorlar ve sıklık e, derecesi de gittikçe artıyor.
Gel ulan. Gel oğlum. Ulan sen de üzgünsün benim gibi ha vallahi bak.
Daha sık görülmeye başlandı yani.
Bugün neşen yok ha.
Ve yetkililer e, şimdiye kadar bu, bu konu hakkında bir açıklama yapmadı.
Haberleri dinledikçe insanın psikolojisi bozuluyor değil mi?
Bu durumsa seçilmiş Amerikan Başkanı Donald Trump'ı hayli kızdırdı.
Ya bu ülke işte böyle. Yurt dışından diyorlar ki bizi kıskanıyorlar. Seni neyini kıskanacaklar yurt dışında? Ya.
Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğudaki eyaletlerinin gökyüzünde son haftalarda görülen ve gizemi henüz çözülemeyen çok sayıda drone halkta panik yarattı.
Ende gel, ende gel. Hadi oğlum.
Yetsiz hava araçları yani dronların en çok görüldüğü eyaletler New York, New Jersey ve Pennsylvania.
Hopi, hopi, hopi. Aferin benim oğluma geldi buraya.
Görülme sıklıkları giderek artıyor.
Çocuğun morali bozuldu.
Dronların amacı ve kime ait oldukları açıklanmayınca iddialar ve komplo teorileri de birbirini kovalıyor.
Ya yemek de bulamayacağız diye. Hayvan bilene üzülüyor. Her şeyden pahalılıktan, şundan bundan.
Kimileri dronlar İran'a, kimileri Çin'e, kimileri de uzaylılara ait diyor.
Değil mi oğlum? Haber dinliyoruz, haber.
Amerikan halkı panikte. dokuz yüz on bir acil yardım hattının telefonları kilitlenirken sadece New Jersey eyaletinde yapılan drone ihbarlarının sayısı üç bini aşmış durumda.
Neler neler yaşanıyor bu dünyada. Ya. Aferin benim çocuğuma.
Halk şimdi yetkililerden tatmin edici açıklama bekliyor.
Ya. Sekiz ay git gez gel. Haberlerden haber getir. Aklını başına topla dedi.
Döndük şimdi tekrar Türkiye'ye ve havanın durumuna bakacağız.
Deprem geliyor, deprem. Her günde de deprem olacak. Dur bakalım. Cenab-ı Allah yaratırken insanları insan olarak yarattı ki
Kar, sağanak, soğuk hava, yurt geneli kış havasının etkisi altında.
tabiatı korusunlar, cenneti cehenneme döndürmesinler.
Hafta sonu yağışlara teslim oldu. Yeni günde de iç ve doğu kesimlerde kar, batı kesimlerde sağanak yağış var.
Cenneti cehenneme döndürdüler. Herkes cebini düşünüyor. Aç, e, doh, e, doh acının halinden anlamıyor.
Kar nedeniyle bazı noktalarda eğitime ara verildi. Artvin ve Çorum'da kar yağışı nedeniyle Bayat ilçesinde eğitime bir gün ara verildi.
Kendisi dok ya. Ha? Fakirler de ne yerse yesin diyor. İslamiyet'i de bitirdiler.
Karadeniz'de fırtına Rus petrol tankerini ikiye ayırdı. Karadeniz'le Azak Denizi'ni bağlayan Kerç Boğazı'nda iki petrol tankerinden biri ikiye ayrılarak battı, diğeri ise sürüklendi.
Ha. İyi olmuş, çok olmuş. Bassın daha dur bakalım.
Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'nın açıklamasına göre ikiye ayrılan petrol tankerinde bulunan on üç denizci sağ olarak kurtarıldı. Bir denizcinin cansız bedenine ulaşıldı. Akıntıda sürüklenen tankerdeki on beş denizci ekipler tarafından kurtarıldı.
Haydi afiyet olsun güzelim.
Tankerlerin Kırım'a dört bin tonun üzerinde petrol taşıdığı ve mazotun kaza nedeniyle denize sızdığı aktarıldı.
Ey gidi ey izleyicilerim, insanlık karakterini düzeltmediği müddetçe bütün pislikler, bütün Allah'ın şeyleri, lanetleri insanların üzerine olacak.
İzmir'in Dikili ilçesinde sağanak sonrası bazı iş yerlerini su bastı. Yağış nedeniyle cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Araçlar ilerlemekte Güçlük çekti.
Önce karakterimizi düzeltip insan gibi insan olmayı, doğru dürüst olmayı, doğruluğu, sevgiyi, saygıyı unutmayalım.
Vatandaşlar dükkanlarında dolan suları kendi imkanlarıyla boşalttı. Ekipler çalışma başlattı.
Sevgiyi, saygıyı unuttuğumuz için başımıza bu işler geliyor.
Bodrum'a da yıldırım düştü.
Bak
Sağanak sırasında bir ağaca yıldırım isabet etti.
ya.
Ağacın altında park halinde bulunan iki otomobilde yangın çıktı.
Diyorlar ki tabiat olayları. Tabiatı kim yarattı? Yaratan yarattı.
Ekiplerin müdahalesiyle söndürülen yangında iki otomobilde büyük çapta hasar oluştu.
Deprem de gelecek, sel de gelecek, felaket de gelecek, daha çok şeyler gelecek. Hastalıklardan ders çıkartmadılar. Şu hayvanları bak.
Kar yağışı Karadeniz ve Doğu kesimleri esir aldı.
Ondan sonra kuşu kuşu öldürüyor, köpeği köpeği öldürüyor, kediyi kediyi öldürüyor ya.
Sıcaklıklar doğuda sıfırın altında eksi yirmi dereceye düştü. Ağaçlar, çatılar ve doğalgaz bacalarında su sarkıtları oluştu.
Olacağına bak.
Çeşmeler buzla kaplandı, göletler dondu.
Haberlerde dinliyor musunuz afatları?
Trabzon'da yirmi dört mahalle, Rize'de ise otuz sekiz köye ulaşım kapandı.
Hadi Türkiye'de, Rize'de.
Ekipler çalışma başlattı. Haftanın ilk gününde Marmara'nın güneydoğusu, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun kuzey kesimleri yağışlı geçecek.
Karakterimizi düzeltelim, iyi insan olalım, başkalarını aldatmayalım, başkalarına hakaret etmeyelim. Hakaretle hiçbir yere varılmaz.
Kıyı kesimlerde sağanak, iç kesimlerde yağmur ve karla karışık yağmur, iç kesimlerin yükseklerinde kar olarak görülmesi bekleniyor.
Tatlı dil, güler yüzle bak şu hayvanları güler yüzle. Bak ben hoppala gördünüz mü evine uçtu. Hah, ona bak ben bakım yapıyorum.
İç ve doğu kesimlerde buzlanma ve donla birlikte pus ve yer yer sis etkili olacak.
Hah. Sevgili izleyicilerim bak görüyor musunuz sağlık.
Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinin yüksekleriyle Doğu Anadolu'nun doğusunun dik ve eğimli yamaçlarında çığ tehlikesine karşı uyarıda bulunuldu.
İşte bu hayvan böyle ne yapıyor biliyor musun? Sevgi gösteriyor. Sevgi gösterisiyle yaşam uzanıyor. Hastalıklar gelmez bu hayvanlara saygı gösterirseniz.
Yeni günde hava sıcaklığı kuzey kesimlerde mevsim normallerinin bir üç derece altında, güney kesimlerde bir üç derece üzerinde seyredecek.
Ha. Haydi sizlere hoşça kalın.
Rüzgar Akdeniz ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yer yer kuvvetli esecek.
Sevgiyle kalın. Benim sevginin de yavaş yavaş kanatları e, yerine geliyor.
İstanbul haftaya aralıklı sağanakla başlayacak.
Onu da bundan beraber arkadaş yaptık.
En yüksek sıcaklık on derece olacak.
Arkadaş olarak yaşıyorlar.
Başkent Ankara'da yeni günde sağanak, karla karışık yağmur ve kar yağışı geçecek.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Saygılar, sevgiler.
En yüksek sıcaklık beş derece.
Bye.
İzmir'de bulutlu hava etkili.